Bozmayın.
Diğerlerini de açmama gerek var mı? Yeterli mi? Buket Erten ben, kimyagerim. Ege Üniversitesi Kimya Bölümü mezunuyum. Buket Kimya Kozmetik firmasının da kurucusuyum. 20 yıldır özel sektörde çalışıyordum. Daha sonra almış olduğum bir eğitim vasıtasıyla aromatik yağlar ve sabit yağları kullanarak kendi işten kalan arta zamanlarımda evde kendi formülasyonlarımı oluşturmaya başladım. Bu eğitimin sonucunda yapmış olduğum formülasyonlarla cilt üzerindeki kızarıklıklar, kaşıntılar, cilt bakım ürünleri gibi ürünler formülasyonlarını geliştirdim. Daha sonra da 2021 yılında KOSGEB'in de desteğiyle Buket Kimya Kozmetik firmasını kurduk. KOSGEB'in kadın girişimci platformundan makine ekipman desteğinden faydalandık. Bu sayede üretimde kullanmış olduğumuz birçok makine ekipmanı KOSGEB desteğiyle aldık. Laboratuvarımızı kurduk gene KOSGEB'ten aldığımız desteğimizle. Kendi bünyemizde laboratuvar ortamında ürünlerimizi geliştirerek üretimlerini yapıyoruz. İhracat olarak Amerika, Hollanda, Danimarka var. İlk ihracatımızı Sudan'la başlamıştık ve onlarla çalışmaya da devam ediyoruz.
Daha sonra da işte platforma Amerika, Hollanda, Danimarka'da ilave oldu. Özellikle Amerika'ya gönderdiğimiz ürünler cilt bakım ürünleri ve orada daha çok anti-aging özellikle kremler, nemlendirici ürünler istiyorlar. Aynı zamanda atopik cilt sorunu Amerika'da çok fazla rastladığımız bir problem. Bu yüzden de yoğun nemlendirici olan ürünümüz orada daha çok tercih ediliyor. Hollanda genel anlamda hem nemlendirici hem de serum ihtiyaçları çok fazla. Serum olarak cilt bakım ürünlerini tercih ediyorlar. Danimarka'ya da daha çok oradaki su kalitesinin kötü olmasından dolayı saç bakım ürünleri daha çok gidiyor. Şampuan, saç kremi, saç bakım yağları şeklinde ürünlerimizi oralara ihracatını yapıyoruz. Daha önce geliştirmiş olduğumuz bir cilt bakım ürünümüz ve serumumuz vardı. Bunu KOSGEB'in yapmış olduğu bir yarışmada bu ürünümüz ikincilik ödülü kazandı. Neden ikincilik ödülü kazandı? Çünkü burada tamamen doğal yağlar ve aromatik yağları kullandık. Özellikle limon bu bölgemizde yetişen aromatik yağlar hazırlanan. Bunların cilt bakımı üzerinde çok güzel etkilerini ve botoks etkisi gibi bir etki yarattığını düşünüyoruz. O yüzden de bayanların anti-aging özelliğe sahip olabileceği, yöremizde yetişen doğal yağlar ve sabit yağlarla bir formülasyon geliştirerek burada bir ürün hazırladık. Tabii cildin bakımı da çok önemli. Gündüz ve sabah evden çıkmadan ve gece yatmadan önce cildi mutlaka ki temizlemeliler ve içeriklerini kontrol ettikleri doğal içerikli ürünleri tercih etmeliler. Lucemazo'nun nektar set olarak yapmış olduğumuz ürün bu KOSGEB'in desteklemesiyle ikincilik kazanan ürünümüz. Bu ürünümüz hem serum hem de krem olarak beraber platformlarda satışa sunulmuştur. Bu ürün aynı zamanda cildin nemlendirme etkisini, 72 saat nemlendirme etkisini sağlarken ciltte ince çizgilerin oluşumunu da engellemeye çalışmaktadır. Özel sektörde sonra kendi formülasyonlarımı oluşturmaya başladığımda eşim, ailem bu konuda bana çok destek oldular. Onların da destekleriyle firmamızı kurmaya karar verdik. Formülasyon geliştirilirken kutu etiket tasarımları, bu markanın nasıl yola çıkacağıyla ilgili bir ön hazırlığı biz kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz. Biz hem kendi bünyemizde dışarıya fason üretimler de gerçekleştiriyoruz. Kendi markamızda sattığımız gibi diğer markaların da ürünlerini hazırlıyoruz ve paketlenmiş, bitmiş ürün halinde onlara sunuyoruz. Bizim bünyemizde sadece kadın personeller bulunuyor. Şu anda 5 kişilik bir ekibiz. İnşallah daha çok kadın girişimcilerin de destekleriyle bu bünyemizi büyütmek istiyoruz.
Yani kadınlarımız da hani.
Tamam.